Ezgi bir şey soracağım. Sor Hasan. Benim sevgilim var mı? Yok. Neden dün tanıştığım kıza Hasan'ın sevgilisi var demişsin? Ezgi oyun istiyor. Ezgi Hasan'ın bütün potansiyel adaylarını ortadan kaldıracak, sonra mücadele edeceği bir şey kalmayınca sıkılıp Hasan'a yol verecek, Hasan yalnız başına kalacak. Ezgi, ye biz boşuna mı buradayız baba yiğit? Ezgi Hasan'ın potansiyelleri dağıt ilgiyi üzerine çekme derdinde, Hasan Ezgi'ye seni seviyorum desin, Ezgi arkadaşız biz der, herkese anlatır. Ezgi Hasan'ın çevresindeki kızları uzaklaştırıp Hasan'ı kendine çekecek, Hasan'ın ilgisini alacak, fakat biz arkadaşız ayağına başkalarıyla takılacak ama Hasan'a yol vermeyip ilgisini görmeye devam edecek. Ezgi selektör kolunu kırmış.
What are you doing?
Hmm?
What are you doing?
Nothing. Me? <laughs> Just hanging around.
Hocam gözüme çirkin görünmeye başladı. elli dakika sonra nikah var, sinirlerim çok bozuk.
Bir erkek olarak ben de şeyden korkuyorum, hani evlendim diyelim, benim hatun tuvalete girecek ya, bir kokarsa a** koyayım, ben de o zaman soğuyabilirim, dilerim öyle olmaz. Korkmana hiç gerek yok, zamanla alışırsın, çünkü evlenince tuvalete yapmıyor, direkt ağzına sıçıyor, alışırsın, dert etme bunları.
Ben seni insan yerine koyuyorum, tamam mı? Ee, normalde orospu çocuğusun ama, piçsin ama ben seni adam yerine koyuyorum bilmediğim için.
Polonezköy Tabiat Parkı'nda, Salcano bisikletin doğaya bıraktığı plastik çöpleri topladık.
İlgi ve duyarlılığınız için teşekkürler fakat parkurdaki işaretler sekiz Ağustos tarihinde yapılacak Türkiye Şampiyonası'nda sporcuların antrenman yapması, kaybolmaması içindi. Yarışa iki gün kala daha fazla işaret olması için şeritlenecek ve yarış sonrası tüm şeritler toplanacak.
Yürüyüşe çıkan vatandaş, parkur işaretlerini plastik çöp zannederek topladı, bisikletçiler kayboldu.
So baby, do it right, do me right. We can go all the time. We can move fast.
Aa Funda ne haber?
Ee, kimsiniz tanıyamadım.
Mert ben ilkokuldan.
Aa Mert, nasılsın?
İyi valla, ne yaptın, mezun olabildin mi?
Evet ya, avukat oldum.
Çok güzel ya, sen bilirsin o zaman. Geçmişe dönük dava açabiliyor muyuz?
Yardımcı oluruz, konu ne?
Ya ben benim sünnetçi arıyorum ya, fazla kesmiş, onu bulayım, onun anasını sikeyim.
Tipsiz bir erkeği yakışıklı yapan detay.
Enstrüman çalması.
Hey! Hey! Emmoğlu! Hey! Günaydın.
Her şey bir oyunla başladı.
And if you don't
Of bu ne sinir, bu ne öfke, aman bir telaş, bir acele, herkes birbirini boğacak. Bu gidişle sonumuz ne olacak? Kimi takmış Alaturka'ya, kimi batıdan şikayetçi. Ne var sanki bunda kızacak, dünya hali bu gelip geçici.
Sakin ol, sinirlerine hakim ol. Sakin ol, sinirlerine.
Kimi lahmacundan utanır, kimi her önüne gelene gıcık. Ya uzak herkes birbirine, ya ilişkiler vıcık vıcık. Kimi entelleri düşman.
What you ride.